Arkadaşlar merhaba, yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Vahşi Clash etkinliği oynuyoruz. Size en iyi desteği, en iyi taktiği hepsini göstereceğim. Ki eğer oyuna bir etkinlik geliyorsa ben saniyesinde bu kanala yüklüyorum etkinliği, en iyi desteği, her şeyi. Siz buradan bakıp e, ücretsiz ödülleri alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir şey söylemek istiyorum videoya başlamadan. Böyle yüzde birlik bir dilim, biliyorum çok fazla insan değil ama bana yorumlarda şey yazıyor. Semih işte senin aldığın, e, verdiğin desteler çok kötü, senin yüzünden kaybettiğin, vereceğin desteği falan diyorlar arkadaşlar. Lütfen öyle şeyler yazmayın.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin. Moruk deyin. Allah var. Ama küfür etmeyin.
Lütfen öyle şeyler yazmayın. Ben size en iyi üç desteği koyarım. bir burada, iki burada, üç burada. Ahmet onları koyar. Bunlardan en sevdiğinizi alın. Bakın ben kafamdan sallamıyorum bunlar çalışır diye. Bunlar resmi istatistikler. Oyun sistemi bakıyor hangi desteler kazandırmış diye. İstatistikleri yazıyor. Ben oradan alıyorum. Yani kafamdan uydurmuyorum. O yüzden arkadaşlar siz dikkatli oynayın. Kartlarınızı düzgün atın. Taktik yapın, yeneceksiniz. Ya ben de mesela kötü oynayınca kaybedersem desteğe suç atabilirim. Genelde böyledir. Kaybettiğimizde suç atarız desteğe falan. Yani hep metaya, desteğe hep suç atarız. Yapmayın arkadaşlar. Ben size en iyi desteği veriyorum. Herkes bunlarla kazanamıyor ki ben de göstereceğim birazdan size nasıl kazanacağınızı. En iyi deste göstermiştim az önce. Bu destekmiş arkadaşlar. Ben de şaşırdım ve daha önce mücadele oynamadım bu arada. Ama kazanacağımdan yüzde yüz eminim çünkü iyi bir deste ve iyi taktikle her şeyi yapabilirsiniz. O zaman hadi bakalım biz başlayalım. Arıyorum savaş. Ice Price diye birisi geldi karşımıza. Bu ne ülkesi, Ukrayna mı Rus mu bilmiyorum. Bize bol şans diyelim ve korumaları bırakalım şöyle. Çünkü kulemizde topçu var. Evet, Ice Price. Bence bu adamı yeneriz arkadaşlar. Bunun olayı ne? Ha, orada bir şey öldü, ne oldu? Etkinliğin ne işe yaradığını bilmeden kazanmaya çalışacağım şu an. Patlıyorlar ama neye dönüşüyorlar patlayınca? Onu merak ettim bak şimdi. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Vibe ediyor. Neye vibe ediyor acaba? Ben arkadan top arabasını bırakacağım. Ne işe yaradığını anlamaya çalışıyorum etkinliğin şu an. Muhtemelen siz bana gülüyorsunuzdur yani, siz biliyorsanız. <laughs> Evet. Bu, bu deste agresif oynuyor arkadaşlar. Bu desteğiyle defans doğru düz yapmayın. O zaman ben arkadan çıkayım Dev Goblin'den. Adam ne yapıyor şu an anlamadım. Adam saldırmıyor. Top arabası attım. Tesla dikti, bekliyor falan. Evet, hızlı deste oynuyor. Ne oldu? Orada bir şeyler oldu. Bizim kart neye dönüştü? <laughs> Neden? Hani neye göre oluyor tam anlamadım. Neyse, şu boşluğu çok güzel yapıştırıyoruz. Arada bir kartlar güçleniyor niyeyse anlamadım yani. Mesela adamın Tesla'sı niye güçlendi? Ben bunu çözene kadar o. Herhalde belli bir süre hayatta kalınca güçlenmeye başlıyorlar diye tahmin ediyorum. Hadi bakın mesela Prens şu an kaç saniye yaşadı? bir, iki, üç. Şu an boş boşuna sayıyorum muhtemelen. <laughs> dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on saniye güçlü yaşayınca mı güçleniyor acaba diyecektim ama rakibin Valkyrie niye güçlendi o zaman? <laughs> Kafam karıştı iyice. Evet, bu video daha çok şeye dönüştü. Ben anlayana kadar o anlamaya çalışıyorum yani. Herhalde belli sürelerde oluyor. Neyse. Ben okuyacağım birazdan açıklamasını. Şöyle saldıralım. X sayını blok edelim. O harika. Adam Tesla atacak bu arada. Tesla'ya boşluk atabiliriz ama atmaya da gerek yok yani. Tesla'yı dikecek yeri yok çünkü adamın. <laughs> Ha bak. Ben bir şey öldürdüğünde oluyor herhalde. Karşı düşmanla temasa geçtiğin... Pardon, şimdi anladım. Hasar yiyince oluyormuş. Sen niye emoji atıyorsun? <laughs> Ben dümdüz oynuyorum, bir şeyler anlamaya çalışıyorum falan. Adam şey emoji atıyor bana. Mesela bak heh, kartlar etkileşime girdi birbiriyle. O zaman başlıyorlar bir şeyler olmaya. Şimdi anladım ya. Tamam. Ben direkt bu adama üç tane çekmiş. Sus bir emoji atma, bir şey, bir şey demiyorum ben sana. Neden sinir oldu ki acaba bu adam? Ben bir şey yapmadım. Çok ilginç. Ha mesela kartlarımız öfkelendi. Ben açıklamayı okuyacağım. Hala tam böyle kafamda oturmayan şeyler var ama anlayacağım birazdan. Şöyle çarpma. Hadi kuleye vur artık. Geliyor. İndirir kuleyi. Evet arkadaşlar, ilk maç böyleydi. Arkadaşlar şimdi karşımıza Johnny geldi. Ya ben çok yanlış anlamışım. Neymiş biliyor musunuz etkinlik? Şöyle ba- başlarken anlatayım. Canları yarıya düştüğünde öfkeleniyorlarmış. <laughs> Yani hiç benim dediğimle alakası yok, bir şey yok. Birbirine temasa girince bilmem ne. Saçma sapan şeyler ya. Neyse bak Prens çok popüler burada mesela. Gerçi canı çok olan şeylerin mantıken öfkelenmesi çok normal. Tabii canı çok şeyler almak lazım. Çünkü canları daha çok yarıdayken takılıyorlar ya. <laughs> Evet. Şimdi var ya Pekka yokken çok güzel saldırırız rakibe. İzleyin şimdi arkadaşlar. Hele hele toplayıcı attı adam. Kesin saldırmamız lazım. Aman diyeyim, Pekka ne oldu öyle? Hadi bakalım, geçmiş olsun. Bir de boşluk yapıştırınca mahvoluyor ya. Büyücüye vursana top arabası. Aferin. Yapıştırın boşluğu. Bravo Dev Goblin, bravo bravo. Dur şu çarpmayı atayım da belki top arabası üç taşa gider diyecektim. Gitti. Gidemedi yani daha doğrusu. <laughs> Hadi ben bu adamı üç taş çekerim. Bu adamda Pekka olsa bile ben üç taş çekerim. Bu arada kulemizin canı yarıya düştüğünde de aynı şey oluyor mu? Mantıken yapsalardı bence güzel olurdu etkinlikte. Neyse Pekka'yı attığı alanın tersinden saldırabiliriz. Çünkü mantıken Pekka'yı koruma atmak bile yetiyor. Hele kulemizde topçu varsa kesin kesin yetiyor. At Pekka'nı. Atacaktır ya bu adam. Öyle profesyonel bir adam değil herhalde. <laughs> Ben de rakipleri çok gömüyorum ya. Arkadaşlar bana lütfen sövmeyin desteler çalışmayınca. Ben benlik bir şey yok. Bak yenebiliyorsunuz adamları çok rahat bir şekilde. Adam toplayıcı attığı için mesela Pekka'yı doğru dürüst yetiştiremeyecek. Ben de basıyorum. Ha, yetiştirse de korumalar var orada. Ha, tomruk attığı için hiç yetiştiremez. Haydi üç taça. Şu Mega Minyon beni çok bozuyor ya. Destede böyle elinizde anka olmuyor çoğu zaman. Oh prense bak sen. Ne güzel vuruyor ya. Bu direkt üç taça harbi gidiyor. Arkadaşlar bakın her maç üç taç çekiyoruz. Siz de çekin ya. Evet Dev Goblin'e şöyle saldıralım bakalım. Pekka olmaz. Pekka atamaz evet. Balon bastığı için hele şimdi hiç atamaz. Evet arkadaşlar <laughs> yani çok iyi. Ya Dev Goblin de bu arada çok iyi bu etkinlikte. Çünkü yarıya düşüyor canı. Hem Goblin çıkartıyor hem hızlanıyor. Neyse sonraki maça gelelim. Dedim ki Pekka alayım bari bu sefer de. Çünkü bayağı biliyorum Pekka oynayacak arkadaşlar var. Pekka çok seviliyor ya. Bu arada ben de seviyorum. Böyle karanlık, nasıl desem, auralı kartları seviyorum. Bu ne şimdi? <laughs> Yani adam direkt köprüden oduncu balon. İndir şunu. Ah be. Boşluk ve orada vurmadığı için. Ama bu adam bunu yaptığı için bayağı bir zararda. Boşluk atmasak daha kârdaydık. Neyse. Biz tekrar arkadan bırakalım. Yeneceğimi biliyorum bu arada. Geride olsam da çevireceğimi biliyorum. Ya ben de çok ego- egoist gibi oluyor ama adamlar hatalı oynuyor. Mesela oduncu balon köprüden başlayan birisine kaybetmezsiniz arkadaşlar mantıken. Adam mesela hayal etme felaket kulesi attı. Neden? <laughs> Neden? Şimdi basacağım koç başını. Her şey bir iksirdir arkadaşlar. Her şey bir iksir bedeli vardır. Ben buradan üç taça bile giderim. Hele bir de kulesinde en dandik kuleyi kullanıyor. <laughs> Ya Hançer düşesi harbi çok dandik oldu artık. Tercih bile edilmiyor ya. Ben üç taça giderim. Bana ne, koçbaşı ana kuleme vursun. Hadi bakayım. Hadi ne yapacak?
Kulemi almıştı mesela maçın başında adam. <laughs> Pekka'ya bakın ne yapıyorlar. Oo çok iyi. Direkt üç taç çekiyoruz, bu ne ya? Evet, Pekka versus. Pekka. Kimin Pekka'sı kazanacak? Acaba aynı desteği mi oynuyoruz? Lütfen aynı desteği olsun. Hoşuma gider yani şu an. Evet, arkasına... Neden? <laughs> Neden yani? Tam olarak sebebini anlamadım. Neyse, kulemde topçu var, alır onu. Adam bir anda kasırga attı, iskelet attı ya. Arkadaşlar ben oynarken kolay gözüküyor da. Evet, gerçi o da var. Ben oynarken her şey kolay gözüküyor belki de. Şöyle haydut onu öldürür. Boşluk da çok güzel. Cellat mantıklıymış. Burada cellat da mantıklı. Çünkü cellat böyle nasıl desem, attığınızda böyle orayı kilitliyor ya. Çok sinir bozucu bir şey. Mesela karşıda cellat olması benim hoşuma gitmiyor. Cellat varsa karşıda sağlı sollu saldırıyorsunuz. Bir yere, bir yere cellat basınca diğer tarafa atamıyor falan. O hoş oluyor mesela. Onun dışında çok değil. Şimdi bas bakalım Pekka'yı. Basarsın. Bu adam Pekka'yı basar mı? Bekliyorum. İksini dolu bekleyeceğim hatta. Heh, dedim. <laughs> Dedim yani. Gelecekten gelmiyoruz sonuçta. Belli hareketler var arkadaşlar oyunda. Hep onları yapıyorlar. Evet, bravo. Pekka üç taç çeksene. Ah, dönme ona. Tamam, en azından bir kasırga attırdık ya. Bravo bravo bravo. Adamın Pekka'sı hızlandı. Normalde ben koç başını üç taça basacaktım ama maçı satmak olur yani. O yüzden şöyle öbür tarafa çekelim. Zaten gene üç taça gidecek koçbaşı. Oklar niye salladın? Neden Pekka ve Pekka nasıl vurdu ona? Koçbaşına bak, arabaya dönüştü. <laughs> Koçbaşının hızını gördünüz mü? Ya hayatta böyle en çok eğlendiğim şeylerden bir tanesi böyle çok hızlı kartların da hızlanması. Mesela Dark Goblin öfkeliyken uçuyor ya böyle brr diye. Neyse. Şimdi Pekka'yı basacağım. Rakip Pekka'yı yetiştirebilir çünkü iki x'e giriyoruz. Ama olsun, herhalde bir türlü öldürürüz yani. Haydut da basalım hatta. Pekka'yı öldür. Evet, adam beni ilk defa taksidi alt üst etti. Çünkü adamı çok küçümsedik. Elektro hadi be, az kalsın alıyordu. Neyse, şimdi şöyle büyücü atalım madem. Bu adam köprüden Pekka atar diyecektim. Daha beterini yap. Bu ne? Hayatımda gördüğüm en kötü bombacı olabilir. O, o, o deprem de öyle. Bas bas üç taç. Ben bu adamı üç taç çekemezsem üzülürüm. Bu videoda bütün maçları üç taç yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. <laughs> Kendime challenge verdim. Hadi hadi bakalım, geçmiş olsun. Oo, koçbaşı hızlanacak bir de. Bravo. Evet arkadaşlar, bu deste de kullanılıyormuş. Neden kullanılıyor bilmiyorum bu. Çünkü burada bait kartlar var. Yani bunların canı yarıya düşsene. Zaten tomruktan tek yiyorlar. Niye kösebi arkaya attı? Neden köprüden dart attın? Neden oklar attın? <laughs> Ne oluyor? Ha, topçu yokmuş karşıda. Ben niye yarı sattım köprüden? Neyse, önemli değil. Bu adamı üç taç çekmemiz lazım. Şimdi buraya bir şey atsın. İksini kullansın. Heh, korumalar olur. Ama kulemize topçu var ya. Onları öldürmesi biraz zor. Tamam, ben zaten üç taç oynayacağım ve bu adam birazdan bir hata daha yapar. Ben bu adamı biliyorum. O zaman arkadan iskelet kral bırakalım. Bırakalım korumalar kulemize vursun. Kule canları eşitliyoruz. İksir kullanmıyoruz. Çoğu arkadaş anlamıyormuş neden kule canını eşitliyorsun diye. Arkadaşlar çünkü Yani bırakmasam, atıyorum bırakmasam ben iksir kullanmak zorunda kalacağım. Daha büyük bir atak yapamayacağım. Şöyle köprüden basalım her şeyimizi. Hadi bakalım. Valkyrie varmış. Bu adam üç taç yemeyecek gibi geldi bana, eyvah. <laughs> Valkyrie yok oldu, çok iyi. Hadi bakalım mızraklar, bravo. E Dart'ın bir şey diyeceğim. Mızrakların yarı canı kalmaz ki. Bu desteği niye önermişler? İstatistiklerde de bayağı bakıyorum ekrandan, iyi bir istatistiği var bu desteğin. Gerçi bu desteğin kendisi güçlü olduğu için herhalde. Ya ben bu desteğe üç taç çekemem. Karşıda Valkyrie varken hele çok zor. Hadi bakalım. Ya o köstebek ne ya? Ha, ikisini bitirdi. Dur bekle. Hadi bakalım. At oraya bir şey. Madenci kötü yer yaptık bu arada. Neyse problem yok. Köstebek ne yaptı gördünüz mü az önce? Hiç alışık olmadığım bir senaryo yaşandı. <laughs> Köstebek yarı canı kalınca bir anda pat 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 diye goblin çıkartmaya başladı. Neyse ben bu maçı yeneyim, normal yeneyim de o, o iyi olur ya. Adam kötü oynuyor da ben üç taç çekmeyeceğim. Belki zamanla çekeriz, bilmiyorum. Şu dartı köprüden basma artık lütfen. Evet. Şimdi arkadan top arabası atıp, bak top arabası çok çalışıyor. Top arabası inanılmaz çalışıyor. Karşıda Valkyrie varsa bile eritiyor. Onu bir kullanmaya çalışalım. Şöyle atalım şu havana. Ya Tesla atacak ya da Valkyrie atacak ama beklemediğim bir şey de yapabilir. Çünkü bu adamı kestiremiyorum. Ha, iyi bari. <laughs> İkisini birbirine attı, tamam. Bütün tuşlara bastı. Şöyle top arabası köprüden basalım. Elinde Valkyrie yok diye. Top arabası önden gidecek. Problem değil. Hızlı. Yo, döndü. Bravo. Bravo. üç taça doğru gidiyoruz. Dondurma geldi. Şöyle korumaları öldürelim. Ulti basacağım bu arada. Özelliğimi basacağım. Bastım. Haydi üç taça. Haydi üç taça. Haydi top arabası. Bravo. Tamam. Evrimli havanla saldırabiliriz. otuz saniyemiz kaldı. üç taç çekemeyiz gibi geldi bana. Gerçi biz kule takası yaptık az önce. Vaktimiz var hala yani. Havan kuleye vuruyor. Bravo. Bir anda saldırısım var. Evrimli havan hızlandı. Güzel güzel. Ortadan top arabası basmayacağım. Rakibin saldırmasını bekliyorum. İskelet kralı basalım. Köstebek yememek için. Dark Goblin her saniye gelebilir. Bu adam belli olmuyor. Bravo. Şöyle oklar sallayalım bari ya. Bu maçı kaybetmeyelim. Ben üç taça saldıracağım zaten. Kendime challenge verdim. Niye böyle bir aksiyona girdim de bilmiyorum yani. Evet. Maksat eğlence olsun. Yoksa etkinlik videoları bizim için kolay olur. Ya bak ben narsist gibi konuşuyorum. E- egoist gibi konuşuyorum ama eğlence olsun diye diyorum arkadaşlar yani. Herkes iyi oynamak zorunda değil bu oyunu. <laughs> Evet hadi bakalım. üç taça doğru gidiyoruz. Haydi haydi haydi. Aa, çok zor ya. Ben bu adamı tebrik ederim. Bu adam üç taç yemiyor. Ha, yani evet yiyecek gibi duruyor ama <laughs> yemiyor şu an. Valkür gelir mi? At Valkür. Hadi atmak istedim biliyorum şu an. Evet. Hadi bakalım top arabası hızlan, araba oldu. Harbi araba oldu yani top arabası. <laughs> Evet. Aa, kıyamam, dart bastı ortadan ya. Evet son maç, onda üç taç çekersek efsane olur. Karşıya Google geldi. Arkadaşlar şimdi destelerimi beğenmeyen, sonra senin vereceğin desteği yazan arkadaşlar gibi oynayacağım. <laughs> Arkadaşlar böyle yani. Ya Öyle ya. Güleceğim. Bak Valkyrie yiyor sonra. Neyse. <laughs> Biraz şey oldu ama olsun, hadi bakalım. Evet, Dart. Dart gene var. Dart niye her yerde var bilmiyorum. Bırakacağım vursun kuleye ya. Bırakacağım. Topçuya güvenmeye çalışıyorum. İyi, okları sallayalım madem. Arkadaşlar yenersiniz. Yenersiniz, merak etmeyin. Hadi bakalım. Şimdi üç taç çekmemiz lazımdı. Hadi son maça kadar geldik üç taçta. Şimdi çekemezsek cidden çok üzülürüm ya. Adam bait deste oynuyor bu arada. Dart neden bu kadar popüler anlamadım. Dart'ın popüler olma sebebi aslında bu etkinlikte ne acaba? Yani yarı canına düşmüyor fazla. Önemli olan kartların yarı canına düşmesi. Yani Prens, top arabası, Dev Goblin, bunlar çok mantıklı. Ya arkadaşım ne oynuyor bu adam? Sürekli köprüden bir şey basıp basıp duruyor. Fıçı binici oynuyor. Eskiden çok yapardık ya. Ben eskiden Elit Barbar madenci oynardım. Evet, çok severdim. Ama şimdi çöp olduğunu anladım. <laughs> Evet, İskelet Kral gayet güzel. O boşu boşuna duvar yıkıcı atmış olması lazım. Vur bir tane daha. Hızlandı ama vurmadı. Şuraya gelir mi acaba Dart? Bak madenciye bakın şimdi. Geldi mi? <laughs> Geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Hadi bakalım, hadi bakalım. Top arabası hızlandı. Buradan üç taça ama Valkyrie atacak ya. O yüzden yarasa attım. Özelliğimizi basalım. Şöyle en geç şekilde bastım. Valkyrie gelmeden. Bravo. Adam direkt benim kulemi almaya çalışıyor. Ben de üç taçını almaya çalışıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada ben şaka yapıyorum arkadaşlar. Kaybedebilirsiniz yani. Bu oyunda herkes kazanmak zorunda değil. Umarım kimse alınmamıştır. Etkinlik böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Etkinlikler sürekli buraya gelmeye devam edecek. Eğer bu kanalı da e, takip etmek isterseniz yüz bin abone olmamıza çok az kaldı. Abone olursanız, beğeni atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.